Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta aslında önemli bir tutulmayla karşı karşıyayız. Terazi burcunda oluşacak halkalı ay tutulması, yılın ilk ay tutulmasıyla karşı karşıyayız. Ve bu tutulmanın etkilerini özellikle özel hayatımızda, duygusal hayatımızda daha yoğun etkilerini hissedeceğiz. Ve özel hayatımızda artık enerjisi bitmiş, ne varsa bunların hepsini hayatımızdan çıkaracağız. Bu özel hayat dediğimiz yine de aşk hayatı diye algılamayın. Bu sizin dostluklarınız, arkadaşlıklarınız olabilir. Özel gördüğünüz insanlar, özel gördüğünüz işlerde olabilir. Güneşin burç değiştirmesi, Koç burcuna geçmesi biraz daha bizim sert etkilere yaşamımıza sebebiyet verecek. Hemen akabinde birkaç gün sonra oluşacak tutulma 6 ay boyunca hayatımızda etkili olacak. Tutulmanın öncesi ve sonrasında oluşan etkiler. Öncü burçlar bunu tutulma öncesinde yaşayacaklar ve sonrasında da 6 ay boyunca hayatımızda zaman zaman gezegen hareketlerinin geri hareketlerinde ve ileri hareketlerinde bu tutulmanın etkilerini hala hazırda hissediyor olacağız. Ve bu ay tutulmaları hayatımızda özellikle içsel duygularımız, ruhsal duygularımızın ve kıskançlık, ego diye adlandırdığımız her türlü dürtümüzün ortaya çıktığı bir dönem olur. Ve ay tutulmaları insan psikolojisinde ve özellikle duygusal durumumuzda çok etkili olduğunu artık bilim adamları söyledi ve artık bayanlar özellikle bunu çok fazla yoğun bir şekilde hissediyor. Ay tutulmaları özellikle vücutlarımızda çok fazla ödem etkisi olacak. Duygusal durumumuz karışacak ve iştahımız çok fazla açılabilir. Özellikle bu dönemde de beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer vücudunuz kilo almaya elverişliyse, sonra da kilo vermekte zorlanan izleyicilerimiz varsa bunu mutlaka dikkate alın. Ve tutulmalar zamanında başlayan diyetler, tedaviler, işler yoğun bir şekilde tutulup kalır ve o dönemlerde büyümeye başlar. Bu da demektir ki eğer bir aşka adım atacaksanız uzun soluklu olabilir. Eğer bir diyete başlayacaksanız uzun soluklu olacak. Çünkü tutulmadan sonra ay küçülme fazına geçtiğinde vücudunuzda daralmadan çok hızlı olduğunu göreceksiniz. Bu dönem içerisinde yeni başlangıçlar için güzel bir dönem. Tutulmalardan her zaman için eyvah diye bahsetmeyin. Tutulmalar her zaman için insan hayatında eğer bu enerjiyi ardımıza alırsak bizim ileriye gitmemiz için çok faydalı olacağını unutmayın sevgili izleyicilerimiz. Şimdi burç burç bakalım hayatımızda ne şekilde neler getirecekmiş, neler götürecekmiş. Sevgili koçlar, özellikle bu dönemde iş hayatınız ve aşk hayatınızı ileriye götürecek bir tutulmayla karşı karşıyayız. Çünkü sizin güneşin sizin burcunuza geçmiş olması itibariyle başlayan bir tutulma, hava grubu mensubu olan terazide oluşacak bir tutulma, ateş burcunda olan bütün burçları çok iyi şekilde etkiler. Unutmayın, hava her zaman için ateşi coşturur ve size güzel ileriye gidecek, kısa zamanda çok fazla olayların üstesinden geleceğinizi işaret ediyor. Bu tutulmanın etkisi size çok olumlu sevgili koçlar. Tutulma etkisini mutlaka kullanın diyoruz. Sevgili boğalar, özellikle gökyüzünün her zaman için toprakla ilişkisi vardır. Yer gök birbirine mutlaka ve mutlaka uyuşur diyemiyoruz. Yerle gök hiçbir zaman için birleşmez. O yüzden gökyüzünde oluşacak bu tutulmanın etkisi. Fakat güneşin Koç burcunda olduğunu unutmayalım.
Toprak her zaman için ateşi söndürür. Ateşi de coşturan havadır. Bu elementleri bildiğiniz takdirde zorlu olayların üstesinden gelebileceğinizi ama zorluklarla da karşılaşabileceğinizi unutmayın. Tutulmanın etkisine bazı zorluklar karşınıza çıkacak. Özellikle iş hayatınızla alakalı sınavlardan geçeceksiniz. Bu sınavlar sizin iradeniz ve mantığınızla üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Eğer duygusal davranırsanız, tutulmanın etkisini çok yoğun yaşarsanız, duygusal anlamda içe kapanıp ya da duygusal davranırsanız iş hayatınızda daha çok zorluklar yaşarsınız. O yüzden duygusallığı bir yerine bırakıp işinize sıkı sıkı sarılmanızı tavsiye ederim sevgili boğalar. Hırsla kalkıp zararlı oturmayın. Sevgili ikizler, aşk hayatınızda çok olumlu etkiler yaşayacağınız bir tutulmayla karşı karşıyasınız. Çünkü sizin grubunuzda olan sevgili terazilerde oluşacak bir tutulmanın etkisi sizi hayli coşturacak ve özellikle aşk hayatınızda gereken kararları verip artık yönünüzü ve yolunuzu çizeceksiniz sevgili ikizler. Aşk hayatınız düzene giriyor. Sizin aşk hayatınızın düzene girmesi iş hayatınızda da çok fazla kazançlar ve kolaylıkla düzene girmesini sağlayacağını söyleyebilirim. Aşkla beslenen ikizler bu tutulmadan olumlu etkiler alacaksınız. Sevgili yengeçler, özellikle maddi kaynaklarınızın tekrar gündeme geleceği ve fırsatlar doğuracağı bir tutulmayla karşı karşıyasınız. Hayatınızla alakalı elime attığım her şey kurudu. Bu dönemlerde elinize attığınız her şeyi yerli yerine bulacak ve bereketli bir sürece başlayacaksınız. Bu dönemlerde sizin için yeni doğumlar var, yeni fırsatlar var. Bebek tedavisi görenler bebek tedavisi için tekrar girişimde bulunursanız belki çocuk sahibi olmanızı çok çabuk destekleyecek bir tutulma olabileceğini söyleyebiliriz sevgili yengeçler. Yuva kurmak için güzel bir tarih, evliliğe ilk adım atmak için güzel bir tarih. Kalbi boş olan yengeçler de bu zamanlarda hayatının kadını ve erkeğine karşılaşabilir ve uzun soluklu ilişkilere adım atabilirsiniz. Bu tutulmanın etkisi sizde çok olumlu sevgili yengeçler. Aslanlar, ticari hayatınızı etkileyecek bir tutulmayla karşı karşıyasınız. Güneş sizin komşunuz olan Koç burcunda ve gücünüz iki misli katlanıyor. Ama hava grubu olan Terazi burcunda oluşacak halkalı tutulmanın etkisiyle birlikte fevri kararlar vermekten, kaldıramayacağınız yüklerin altına girmekten uzak durun sevgili aslanlar. Uzun zamandan beri çok hızlı kazanmak istiyorsunuz. Kaybettiğiniz belki olaylar çok fazla ama hırsınızı zarara dönüştürmeyin. Hırs her zaman için güzeldir ama zarara da dönüştürebilir. Risk almanızı çok iyi dengelerseniz, risk oranı çok iyi dengelerseniz bence kazançlı bir tutulmayla karşı karşıyasınız. Sizi ileriye götürecek ve hırslandıracak kazançlı bir tutulma. Bu tutulmanın etkilerini iyi değerlendirin sevgili aslanlar. Başaklar, size geldiğimizde sizin de olumlu etkiler, güneşin güzel etkileriyle birlikte aslında uzun zamandan beri ektiğiniz olayları biçmenize sebebiyet verebilir. Jüpiter sizde biliyorsunuz ki bu yılın 9. ayına kadar sizde olumlu etkilerini sürdürecek, seyredecek. Nisan'a bıraktığınız her şeyi bence bu dönem içerisinde gerçekleştirirseniz, biraz daha öne alırsanız eğer Nisan'da oluşacak gezegen hareketlerinin geri hareketleri sizin için zorlaşabilir. Bu dönem içerisinde yapacağınız her şey çok olumlu olacak. İleri tarihte olan olayları öne çekerseniz bence bu tutulmanın etkisi sizin için olumlu olur. Ama dış dünyadaki insanları, arkadaşlıklara, dostluklara sorgulamanız gereken bir tutulmayla karşı karşıya olacaksınız. Karanlık noktalarınız bu defa dostluklarınız, ilişkileriniz olacak. Ay tutulması bu noktanıza değinecek. Bence bazı insanları hayatınızdan çıkartacaksınız. Kalabalıklar içerisinde ne kadar yalnız olduğunuzu göreceksiniz sevgili Başaklar. Sevgili teraziler, yılın ilk tutulması ve ay tutulması insan psikolojisinin üzerinde etkili olan bir tutulmayla karşı karşıyayız ve 9. ayda Jüpiter'in size geçmesiyle birlikte oluşacak şansların ilk adımlarını, ilk hareketlerini bu ay tutulması size hissettirmeye başlayacak. Bu tutulma sizin için çok önemli. Hayatınızın her noktasına değinecek bir tutulmayla karşı karşıyayız. Büyük değişimler yapabilirsiniz. Eğer bu tutulmanın enerjisini güzel kullanırsanız, doğru kullanırsınız sevgili teraziler. Sevgili akrepler, bu tutulmanın etkisi sizde özel hayatınız, dış dünyanız, iş ticari hayatınız, oradaki insanlar, o kalabalıkları biraz daha azaltmak ve doğru insanlarla az kişiyle çok fazla para kazanmak, az kişiyle çok fazla yol almak gibi etkiler sergileyecek. Bu tutulmanın etkileri özellikle kalabalıklarda oluşan boş kalabalıklar diye adlandırdığımız noktanıza değinecek. Hayatınızdaki kalabalıkların işe yarayıp yaramadığını göreceksiniz ve bazı insanları hayatınızdan çıkartacaksınız. Ticari hayatınızda kazanç istiyorsanız doğru insanlarla görüşmeleriniz ay tutulmasının güzel etkisiyle birlikte daha da büyümenize, ticari anlamda sesinizi daha fazla duyurmanıza sebebiyet verecek sevgili akrepler. Dışarıdan güç gösterileri, gövde gösterileri olacak ama siz tedbirinizi, hazırlığınızı iyi yaparsanız bence kimseyle çok fazla çatışmaya girmenize gerek kalmayacak. Yolunuza, yönünüze bakacaksınız. Yanlış insanları da hayatınızdan çıkartacaksınız sevgili akrepler. Evet sevgili yaylar, bu dönem içerisinde hayatınızda güzel etkiler söz konusu olacak. İş hayatınızda yenilenmeler, iş hayatınıza yeni insanların girmesi ve özellikle parayla ilgili yaşadığınız pürüzlerin ortadan kalkması, yapacağınız işte daha da büyümek, genişlemek ve aşk hayatınıza yeniden düzene girmesi gibi başka başka olaylara da sebebiyet verecek bir tutulmayla karşı karşıyayız. Olumlu etkiler yaşayacağınız bir tutulmayla karşı karşıyasınız. Çünkü güneşin ateş grubu olan Koç'ta olması ve tutulmanın da terazi burcunda olması sizi hayli büyütecek. Olayları daha büyümesine sebebiyet veren bir tutulmayla karşı karşıyayız. O yüzden ticari anlamda dokunuşlar yaparsanız hayatınızda halkalı olduğu için büyüyerek, daha da genişleyerek gideceğini söyleyebiliriz. Bu tutulma çok etkili. Doğru kullanırsanız hayatınızda çok fazla 3 yılı 1 yıla indirip daha konsantre, çok fazla kazanç yaşayacağınız bir dönem olduğunu söyleyebiliriz sevgili yaylar. Evet sevgili oğlaklar, bu tutulmanın etkisi özellikle aile içindeki durumlarınıza değinecek. Aile içerisindeki sorunların biraz daha ayyuka çıkması, İlişkilerinizi, aile içerisindeki ilişkilerinizin tekrar düzene getirmek, çocuklarınız, aile büyükleriniz ya da karı koca arasında oluşacak problemlerin tekrar düzene girmesi için biraz fazla efor sarf edeceğiniz bir tutulmayla karşı karşıyasınız sevgili oğlaklar. Bu dönem içerisinde bence biraz daha sessiz kalmak, iş hayatınıza odaklanmak, sağlığınıza biraz dikkat etmek sizin için daha faydalı olacak. Tutulmanın etkileri aile ve sağlık açısından biraz sizi yorabilir. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Sevgili kovalar, bu tutulmanın etkisi sizin şan, şöhret, aşk hayatınız, mali konularınız, hayatınızda kazançlı noktalarınıza değineceğini söyleyebiliriz tutulmanın etkisi. O yüzden ilişkilerde düzen, ilişkilerde yeni bir boyut, aşk hayatınızın düzene girmesi, ikili ilişkiler, her türlü ilişkiler olabilir. İş hayatınız, dostluklarınız, aile ilişkileriniz bence pekişme süreci olacak ve tutulmanın etkisi sizi iyileştirecek diyebiliriz sevgili kovalar. Gelecek mali destekler çevrenizden, dış dünyadan olacak. İş hayatınıza yeni insanların gelmesi, aktifleşmenize yarayacak bir tutulmayla karşı karşıyayız. Yalnız olan kalplere dolacak, belki evliliğe adım atacak kovalar da olabilir etrafımızda. Sevgili balıklar, bu hafta itibariyle başlayacak tutulmanın etkisi 6 ay boyunca etkili olacak. Güneşin etkisini yeni üzerinizden atmaya başlarken Koç burcunda oluşacak tutulmaların etkisi, hava grubu olan terazide oluşacak bir ay tutulmasının etkisi sizde biraz daha diğer burçlara nazaran daha yoğun yaşamınıza sebebiyet verecek. Ama bunlar olumsuz değil. Ve gökyüzünde yeni başlayan bir bahar esintileri var. Sizin hayatınızda köklü değişikliklerin olacağını unutmayın. Bu tutulmaların etkisi hem güneşin burç değiştirmesi hem terazi burcunda oluşan ay tutulmasının etkisi sizin hayatınıza başka bir renk, başka bir soluk, başka bir yaşam alanı getirebilir. Yer değiştirebilirsiniz, yalnız yaşamak isteyebilirsiniz, iş yerinizi değiştirebilirsiniz, kariyerinizle alakalı ülkeler arası seyahat yapabilirsiniz, hayatınıza birisini alabilirsiniz. Yakın zamanda hayatında boşluklar yaşayan sevgili balıklar, iş ya da aşk hayatında yaşadığınız boşluklarınızı bu tutulma etkisiyle birlikte dolduracağınızı söyleyebilirim. Demek ki pekişme yaşatacak size bu tutulma. Hem ileriye yönelik yeni yatırımlarınızda işaret ediyor. Bunu iyi kullanırsanız hayatınızda bence eksik noktalarınız olmayacak. Bu yıl sizin yılınız. Aman bu tutulmaların etkilerini doğru kullanmayı unutmayın sevgili izleyicilerimiz.